Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Hazır.
1, 2, 3. Tadam! Bakın size üçgen bir pizza. Harika gözüküyor. Şimdi onu bıçakla keselim.
Tamam.
Chelsea'lar çok mutlu olacak. Karınları çok acıktı çünkü.
Bugün kimin var?
Çok güzel bir yemekmiş. Yam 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 yam. Çok mu acıktın sen? Evet, ben çok acıktım.
Bana da verin, bana da verin. Bana da verin, bana.
Selam arkadaşlar. Bakalım Alya bugün ne yapıyor? Alya'cığım ne yapıyorsun?
Tabii ki de Barbie'mi böyle kitapla yapıyorum.
Tamam Alya'cığım, Alya Barbie'leriyle oynuyormuş arkadaşlar. Bugün sizinle mini mutfağımızı düzenleyelim mi? İster misiniz arkadaşlar? Kimler ister?
Ben.
Alya da istediğine göre başlayalım arkadaşlar. Aa Alya'cığım, çomçanın biri kaybolmuş. Bakın arkadaşlar, burada ne eksik? Çomçamızın biri eksik. Acaba nerede? Bak bakalım Alya'cığım, çomça buralarda mı? Her yeri dağıtmışsın.
Bu değil, bu.
Olamaz ya.
Bu değil.
Evet, o değil. O çomçaya benzemiyor. Bakalım. Aa bakın burada bir tane yeni bir Barbie'miz var. Arkadaşlar biz bu Barbie'nin saçları yoktu. Alya ile birlikte buna saç diktik. Çok güzel oldu. Ama ayağının biri kaybolduğu için biz buna yeni bir ayak takıp aramıza alacağız. Değil mi Alya'cığım?
Evet.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz Alya şimdi Karlar Kraliçesi'yle?
Bak şimdi ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Karlar Kraliçesi ne yapıyor? Aa, saçlarını taratıyor.
Saçlarını mı kurutuyor?
Evet.
Bence kızın İpek'in saçlarını kurutması lazım onun, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Alya'cığım şimdi biz bu mini, mini mutfağın içini bir düzenleyelim bakalım düzgün mü? Bakıyoruz arkadaşlar. Neler varmış mini mutfağımızda. Yine dağılmış Alya buraların içi. Bakın burada bardağımız var. Bu bardağı buraya koyalım.
Kızlar.
Alya'cığım bunun için düzler misin benim için?
Uh-oh.
Şimdi Alya mini mutfağı düzenleyecek arkadaşlar.
Bu burada ne işi var? Bu burada olur.
Düzenliyor musun Alya'cığım?
Evet. Tamam, ne işi var orada?
Tavayı ocağa koyuyor arkadaşlar Alya. Bakalım şurada ne var Alya orayı düzlerken biz de burayı açalım.
Aa.
Açtım. Alya bak tencereler de aşağıda. Bak dolabın altında da tencereler var.
Tamam. Bir şey söyleyeyim.
İstersen onları da alabilirsin.
Bardağın çay ne işi var orada, çayın orada?
Evet maalesef ki ben koymadım.
Çay
Evet mini mutfağımızı düzenliyoruz arkadaşlar.
bozulur.
Orada ne var Alya'cığım bir bakalım. Bakın arkadaşlar orada da hiçbir şey yok Alya'cığım. Bir de fırında hep bir şey pişiyor. Hep pizza pişiriyoruz. Bugün farklı bir yemek yapalım mı Alya?
Yapalım.
Aç bakalım, fırın açık kalsın biraz. Bakalım bugün fırında ne yapalım arkadaşlar? Canınız ne istiyor yorumlara yazıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alya biraz evet.
Bir şey söyleyeceğim. Aa, bu altta olur.
Da.
Aferin. İstersen gel bir şeyler hazırlayalım Alya. Buraları da bir toparlamamız lazım. Her yer darma duman olmuş arkadaşlar. Hemen yardımcı oluyorum Alya'ya.
Bir de
Anne Barbie'yi buraya oturtturalım.
anne Barbie diyor ki saçlarımı taratacağım diyor.
Tamam.
Oh no.
Alya'cığım hadi bakalım Karlar Ülkesi'ni oturttur. İpeyi buraya alalım. Küçük Chelsea'larımız. Aa, sen de gel bakalım, sen burada bizi bekle. Sana ayak yapacağım. Unutmayacağım. Sonra küçük Pippa'mızı buraya alalım. Ve daha sonra hangi Barbie'mizdeyiz? Bakın küçük bir Chelsea'miz daha var. Onu da anne Barbie'nin oraya alalım. Alya'cığım şimdi ne yapalım biliyor musun? Burası bence böyle kalsın. Bak orada oyun hamurumuz var. Oyun hamurumuzu al ve gel. Aç bakalım.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim ama bir şey derdi. Pizzanın içine niye bunu üçten peynir pasta yapıyoruz?
Tamam hadi yapalım Alya'cığım. Aç bakalım.
Açıyorum.
Açıyoruz. Hadi bunun içine koy. Yere dökülmesin. Oyun hamurundan size pizza yapacağız arkadaşlar. Bakalım Barbie'ler pizzamızı beğenecek mi? Ne yapıyor şimdi arkadaşlar Alya, bakın bakalım.
İçine doldurayım şunu.
Evet. Bence hepsini anca koyarsan alır Alya. Hepsini koy bakalım içine.
Uh-oh.
Hepsini koy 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 koy. Aa, bir ses geliyor. Ne oldu kızlar? Çok mu acıktınız? Evet, bizim karnımız çok acıktı. Lütfen bize yemek verir misin? Alya'cığım, bebeklerin karnı çok acıkmış. Biraz hızlı olur musun lütfen?
Tamam.
Koy bakalım, getir, yardımcı olayım. Hepsini içine koy koy koy. Ver bana.
Öyle sığmıyor ki.
Bak ben nasıl sığdıracağım şimdi. Bak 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 bak. Bakın arkadaşlar ben nasıl koyacağım. Evet bakın şimdi. Oyun hamuru pizzamızı bunu böyle fırına atalım. Piştikten sonra indiririz, tamam mı? Aldat bakalım hadi fırına sen onu.
Tamam. Tamam. Hadi oldu.
Alyon'u fırına atsın arkadaşlar. Getir bunları da koyalım. Koy bakalım Alyoş.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Şöyle diyorum. Nereye koyayım? İşte şuraya.
Evet. Fırını açıyoruz. Anne Barbie'yi de çekelim buraya hepsini. Karlar Kraliçesi'nin saçları yanmasın. Evet, pizzamız fırında pişmek üzere arkadaşlar. Pizza fırında piştikten sonra küçük Chelsea'larımızın karnını doyurma vaktine geleceğiz, değil mi Alya'cığım?
Evet. Dur.
Evet. İstersen dolabımızın kapaklarını da kapatalım, kırılmasın, tamam mı?
Anne, Tarot ötesi diyor ki mutfağını niye açık bıraktınız? Bu kimin suçu diyor.
Evet, hemen kapatmanız lazım o zaman. Hadi kapatalım.
Evet, şimdi Alya mutfağımızı kapatıyor arkadaşlar. Bakalım.
Mutfağı kapatıyorum.
Mini mutfağımızı kapatıyoruz.
Kapalıymış.
Kapalıymış. Bitti mi anneciğim? Oradaki tavayı da düzleyelim. Bak ocaktaki yemeği de düzle anneciğim.
Ocaktaki yemeğimi.
Evet. Onu da düzlüyoruz. Bakın buraların her yeri dağılmış yine. Bunları da bir toparlayalım. Sonra pizza fırından çıktıktan sonra Barbie'lerin karnını doyuralım. Tontoş. Tontoş'cum ne yapıyorsun? İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? Tontoş gel seni buraya alalım. Burada bekle, karnını göbüşünü doyuracağız, tamam mı? Ama benim karnım çok acıktı. Lütfen biraz hızlı olur musun Alya?
Ne?
Alya biraz hızlı ol. Benim karnım çok acıktı, tamam mı?
Tamam al Tontoş.
Tontoş.
Sen sana şu kitabımı vereyim de oyna.
Tamam Tontoş bekliyor arkadaşlar. Sanırım Alya'cığım fırından bir ses geliyor. Bak bakalım pizza pişmiş mi? Pişmiş sanırım. Koku da geldi buraya. Mis gibi kokular geldi arkadaşlar. Bakalım. Vay canına, pizzamız pişmiş. Ters çevir bakalım çıkacak mı?
Tamam.
Şimdi ters çevireceğiz arkadaşlar. Evet. Çıktı mı Alya'cığım?
Çıkmıyor ki.
Yardımcı olmamı ister misin?
Hı.
Ver bakalım bana onu bir sen. Ver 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 pizzayı.
Uh-oh.
Arkadaşlar bunu nasıl çıkartacağız biliyor musunuz? Acaba yanmış yanmış. Sanırım çıkartıyoruz değil mi Alya'cığım?
Evet, dersin hazır mısınız?
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Hazır.
1, 2, 3. Tadam! Bakın size üçgen bir pizza. Harika gözüküyor. Şimdi onu bıçakla keselim.
Tamam.
Chelsea'lar çok mutlu olacak. Karınları çok acıktı çünkü.
Bugün kimin aydın olsun biliyor musun? İpek'in.
İpek'in doğum günü mü olsun bence İpek'e.
İpek çileği.
İpek'le Çile'ye pasta yapalım o zaman, tamam mı? Şimdi bir pizzalarını verelim, yesinler, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi arkadaşlar pizzayı keseceğiz. İpek ve Çile'ye hepsine yedireceğiz. Bakın Alya kesiyor. Kes bakalım Alya. Kaça böleceksin onu biliyor musun Alya?
Toça.
1 Tontoş, 2 Barbie, 3 Pipa, 4 Hila, 5 Küçük Chelsea, 6 İpek, 7 Anne Barbie, 8 Karlar Ülkesi ve 9 da sensin.
Tarla serçesi.
9'a, evet. 9'a bölebilecek misin onu?
Bilmiyorum ki.
Ama hepsine vermemiz lazım. Ağlarlar yoksa.
Evet. Ama bu Barbie hayatımda hiç pasta yemedi.
Tamam, hadi böl o zaman, verelim.
Böldüm.
9'a böleceğiz arkadaşlar. Say bakalım bir.
1,
2 oldu Alya'cığım daha.
2,
Evet, 2,
3.
3. Bölüyoruz. Bence yetmeyecek bir tane pizza bize arkadaşlar.
İpek diyor ki ben şu Barbie ile paylaşırım diyor.
Tamam, 4 oldu. 5 oldu. Bence büyüklere de böl. 6.yı bölüyoruz. Evet. Bir daha böldü. 7. Evet. Bir tane daha 8. Ve bir tane daha böldün Alya'cığım. Tamam.
Ah, tamam.
Böldüğümüz bir tane kaldı. Ve bitti arkadaşlar. Tamamdır. 9. Bütün Barbie'lerin pizzalarını verelim. Ver bakalım Alya, tek tek yesinler.
Tamam.
Küçükleri buraya alalım da dökmesinler. Tamam mı Alya'cığım?
Al bakalım Çilek. Bu sana geliyor.
Ben çilekle bunlar burada yesin Alya.
Tamam.
Bu tabaktakini bunlara verelim. Çünkü onlar döküyor ya. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi pizzaları dağıtacağız arkadaşlar. Barbie'lerimiz de pizzaları yiyecekler değil mi Alya'cığım?
Evet. Al sana da bu Çilek.
Evet.
Oo, çok güzel var şurada yiyeyim.
Ham nam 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 nam. Ya bu çok güzel bir yemekmiş. Ham nam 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 nam. Çok mu acıktın sen? Evet, ben çok acıktım.
Bana da verin, bana da verin. Bana da verin, bana da.
Evet arkadaşlar, Barbie'ler çok acıkmış karınları.
Şimdi yiyeceğim hepsini. Batın ne yapıyor?
Evet Alya'cığım, karınları çok acıkmış, o yüzden yemek yiyorlar. Anneciğim istersen sen Karlar Kraliçesi'ne de vermeye devam et, tamam mı?
Tamam.
Daha sonra da diğer tontoş bak bekliyor sırada. Ya bana ne zaman sıra gelecek acaba? Benim karnım çok acıktı Alya.
Ne?
Benim karnım çok acıktı.
Al, al.
Ver bakalım bir. Ham ham nom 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 nom. Ham nom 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 nom. Aa, benim pizzam yere düştü arkadaşlar.
No, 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 no.
Hepsini yemek istiyorum ya. Al bakalım. Arkadaşlar tontoş çok göbeği olduğu için çok acıkıyor değil mi Alya'cığım?
Evet. Al bakalım anne Barbie, bu da sana.
Evet Alya'cığım, sen burada istersen Barbie'lerinle oyun oynamaya devam et, tamam mı?
Tamam.
Barbie'lerin karınlarını iyice doyur, daha sonra da uyutalım onları birlikte, tamam mı Alya'cığım?
Bir tek şu Barbie kaldı.
Onu da ver, o da orada yemeğini yerken ben de bir sonraki videomuzu ayarlamaya gidiyorum. O zaman ne diyoruz Alya'cığım?
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.